Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir hadis bir hikaye serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü hikayemiz Sihirli Ayna. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda masmavi gökyüzünün altında çiçeklerle bezeli küçük bir köy varmış. Bu köyde herkesin sevdiği ve saygı duyduğu iki arkadaş yaşarmış. Elif ve Mert. Elif neşeli ve yardımsever bir kızmış. Köydeki herkese yardım eder, güler yüzüyle insanların kalbini ısıtırmış. Mert ise zeki ve meraklı bir çocukmuş. Kitap okumayı, yeni şeyler öğrenmeyi çok severmiş. İkisi de birbirlerinin en iyi arkadaşıymış ve her günü birlikte geçirirlermiş. Bir gün köyde yaşayan yaşlı bilge olan Dede Hasan çocukları yanına çağırmış. "Sizlere anlatacak ilginç bir hikayem var," demiş. Elif ve Mert merakla Dede Hasan'ın evine gitmişler. Dede Hasan eski bir sandıktan parlayan bir ayna çıkarmış. "Bu sihirli bir ayna," demiş. "Bu aynaya bakan kendi içindeki gerçekleri görür." Elif ve Mert heyecanla aynaya bakmak istemişler. İlk önce Elif aynaya yaklaşmış. Ancak aynada kendi yansımasını değil, köydeki arkadaşı Ayşe'yi görmüş. Ayşe bazen Elif'e karşı kaba davranır, onunla alay edermiş. Elif aynada Ayşe'nin üzgün ve yalnız olduğunu görmüş. "Bu nasıl olur?" diye sormuş Elif. Dede Hasan gülümsemiş. "Bu ayna başkalarının içindeki duyguları sana gösterir," demiş. "Ayşe'nin sana neden kaba davrandığını şimdi anlıyor musun?" Elif düşünmüş. "Belki de Ayşe yalnız hissediyor ve benimle arkadaş olmak istiyor. Ama nasıl yapacağını bilemiyor," demiş. "Ona daha anlayışlı davranmalıyım." Sıra Mert'e gelmiş. Mert aynaya baktığında sınıftaki arkadaşı Can'ı görmüş. Can derslerde bazen Mert'i sinirlendirir, onunla tartışırmış. Ancak aynada Can'ın aslında Mert'e hayranlık duyduğunu, onun gibi başarılı olmak istediğini görmüş. Mert şaşırmış. "Can hep beni sinirlendiriyor ama aslında benim gibi olmak istiyor mu?" diye sormuş. Dede Hasan başını sallamış. "Evet Mert, bazen insanlar duygularını doğru ifade edemezler. Sen de onlara yardımcı olabilir, birlikte çalışabilirsiniz." Elif ve Mert bu sihirli aynanın gösterdikleri karşısında hem şaşırmış hem de mutlu olmuşlar. Dede Hasan onlara dönerek "Peygamber Efendimiz buyurur ki mümin müminin aynasıdır. Yani biz birbirimizin aynasıyız. Başkalarında gördüğümüz şeyler aslında kendi içimizde olan duyguların yansımıdır. Eğer başkalarını anlamaya çalışırsak kendi iç dünyamızı da daha iyi anlarız," demiş. Elif ve Mert bu sözlerin ne kadar değerli olduğunu anlamışlar. O günden sonra arkadaşlarına daha farklı gözlerle bakmaya karar vermişler. Elif Ayşe'ye yaklaşmış ve onunla arkadaş olmak istediğini söylemiş. Ayşe önce şaşırmış ama sonra çok mutlu olmuş. "Ben de seninle arkadaş olmak istiyordum ama çekiniyordum," demiş.
Mert ise Can'a birlikte ders çalışmayı önermiş. Can, Mert'in bu teklifine sevinmiş ve aralarındaki gerginlik yerine dostluğu bırakmış. Günler geçtikçe Elif ve Mert köydeki diğer çocuklarla da daha iyi anlaşmaya başlamışlar. Herkes birbirine yardımcı oluyor, sorunlarını paylaşıyorlarmış. Köydeki bu değişim insanların kalplerine neşe ve huzur getirmiş. Bir gün Elif ve Mert tekrar Dede Hasan'ın yanına gitmişler. Dede, dede, senin sihirli aynan sayesinde birçok şey öğrendik. Artık arkadaşlarımızı daha iyi anlıyoruz demişler. Dede Hasan gülümseyerek, sevgili çocuklar, aslında o ayna sihirli değildi. Sadece sıradan bir aynaydı. Sizin kendi gönlünüzdeki iyilik ve anlayış aynada gördüklerinizi değiştirdi. Siz başkalarına iyi niyetle bakınca onların da içindeki iyilikleri görürsünüz demiş. Elif ve Mert şaşırmışlar. Yani gerçek sihir bizim kalbimizde miydi diye sormuşlar. Elbette demiş Dede Hasan. Unutmayın ki her insan bir aynadır. Biz başkalarına nasıl bakarsak onlar da bize öyle görünür. Eğer kalbimiz temiz ve iyilik doluysa başkalarının da iyiliklerini görürüz. İşte bu yüzden mümin, müminin aynasıdır. Elif ve Mert bu sözleri hiç unutmamışlar. Büyüdüklerinde de bu hadisi hayatlarına rehber edinmişler. Köylerinde barış ve dostluk içinde yaşamışlar. Ve böylece sihirli aynanın aslında kendi kalpleri olduğunu anlayan Elif ve Mert herkese sevgi ve anlayışla yaklaşarak dünyayı daha güzel bir yer haline getirmişler.